Birden fazla kurala sahip olan fonksiyonlara parçalı fonksiyon diyoruz. Yani birden fazla aslında fonksiyon var burada. Tabii kurallarda fonksiyonları belirliyor. Kuralları neye göre seçiyoruz? X değerine göre seçiyoruz. X değeri mesela buradaki tanımlanan fonksiyonda A kümesine aitse A X kuralı, B kümesine aitse B X kuralı geçerli. Elimde x eşittir k değeri olsun. İlk önce bu k değeri hangi kümeye giriyor ona bakıyoruz. Diyelim ki k A kümesinin elemanı. Bu durumda ne yapacağız? A X fonksiyonunu kullanacağız. Yani A K'yı hesaplayacağız. A K bize F K değerini vermiş olacak. X eşit T gibi bir değer söz konusu olsun. Hangi kümeye ait diye baktık. T B kümesine aitse o zaman B X kuralını kullanıyoruz. Yani B T'yi hesaplıyoruz. Tabi sadece iki kural olmak zorunda değil. En az iki kural olması gerekiyor. Burada ise üç tane kural var. Bakın birinci kural A X, ikinci kural B X ve üçüncü kuralda C X. A kümesine aitken A X, B kümesine aitken B X, C kümesine aitken C X kuralını kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde f değerlerini hesaplıyoruz. Bir tane örnek parçalı fonksiyon yazdım. Mesela f dördü hesaplayalım. dört elemanına bakıyorum. Aşağıdaki kümede o halde kullanacağım kural bu. X eksi üç, yani x yerine dört yazdığımda dört eksi üçü kullanmam lazım. F dört bir. F ikiyi hesaplayalım. Üstteki kümeye ait. O halde x artı beşi kullanacağız. X yerine iki yazıyoruz. iki artı beş. Demek ki F iki yedi. Peki F sıfır kaç? Bakıyoruz. Kümelerde sıfır yok. Yani sıfır için fonksiyon tanımlı değil. F sıfır bu fonksiyona göre tanımsız. Mutlak değer fx fonksiyonu düşünelim. Şimdi biliyoruz ki mutlak değerin içi pozitifse dışarı aynen çıkar, negatifse eksiyle çarpılarak dışarıya çıkar. Çünkü mutlak değer negatif ifadeye eşit olamaz. O halde fx'i sıfır yapan değer önemli. Yani fx eşit sıfır yapan değer x eşittir k olsun. Diyelim ki k'dan küçükken negatif oluyor, k'dan büyükken pozitif oluyor. O zaman mutlak değer fx'i şöyle yazabiliriz. X küçük k iken ve negatif olduğunu varsaydık. Dolayısıyla negatifse fx dışarıya eksi fx olarak çıkar. X büyük k iken de pozitif olsun. Hatta sıfırı buraya da eşit koyabiliriz. Çünkü sıfır eksi veya artı değildir. Buraya da koyabilirsiniz. X k'dan büyükken pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkacak. Yani kuralım fx olacak. Mutlak değer fx negatif ve pozitif oluşuna göre eksi fx ile fx gibi işaret açısından farklı iki kurala eşit. Yani mutlak değerli bir fonksiyon parçalı fonksiyon olarak ifade edilebilir. Burada dönüşüm noktası, yani aralıklar söz konusu ise fonksiyonun değiştiği değer olan k'ya biz kritik nokta diyoruz.
Kritik noktalar değişimin aralıkların durumuna göre olduğu noktalardır. Değişimin olduğu K noktası kritik nokta. Eğer bir nokta daha olsa, yani üç tane kural olsa farklı bir fonksiyonda mutlak değer olması şart değil. Burada aralıklar söz konusu ise değişim olan bütün noktalar kritik nokta olur. Önce nerede sıfır olduğuna bakmamız lazım. iki x eksi dördü sıfıra eşitliyorum. Buradan x'i iki buluyorum. Yani fonksiyonun kökü sıfır yapan değeri iki. ikiden büyükken pozitif olacak, ikiden küçükken negatif olacak. Dolayısıyla fx fonksiyonunu parçalı fonksiyon olarak ifade edelim. iki x eksi dört olarak çıkacak pozitif olduğunda mutlak değerden aynen çıkar. Ne zaman? X ikiden büyük veya eşit olduğunda bu eşitliği ister pozitif yapan kısma ister negatif yapan kısma ekleyebiliyoruz. Eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksiyle çarpıldığında dört eksi iki x olacak. Ne zaman? X ikiden küçük iken bu şekilde parçalı fonksiyon olarak ifade edebiliriz. Fonksiyonu sıfır yapan k değeri istenmiş. Fonksiyonun eksi ikide değişen iki farklı kuralı var. iki x artı dört bakalım kaçta sıfır oluyor? Buradan x eksi iki çıkar ve sağlıyor görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla buna okey diyorum. Diğer kuralı da sıfıra eşitleyelim. Buradan da x'in yedi olduğunu görüyorum ve şartım eksi ikiden büyük olması, bu da okey. Demek ki k yerine hem eksi iki hem de yedi gelebilir. O halde k'nın alabileceği değerler eksi iki ve yedi. F K'nın eksi dörde göre değişen iki kuralı var. Önce üstteki kurala bakalım nerede sıfır oluyormuş. Burada sıfıra eşitledim. Buradan x eksi üç çıkar ama eksi dörtten küçük ve eşit olması gerekiyor. Şartı sağlamaz. Diğer kuralı eşitleyelim. Buradan da x bir çıkıyor. bir eksi dörtten büyüktür. Sağlar. Demek ki k eşittir bir. Bu fonksiyonun parçalı olarak yazılabilme sebebi mutlak değer. Çünkü mutlak değerin içi sıfırdan büyükken farklı, sıfırdan küçükken farklı değer alacak. Dikkat edersek nerede sıfır oluyor? ikide sıfır oluyor. sıfırı yani ikide sıfır olduğu için iki değerini iki tarafa da katabiliriz. Biz ikiden büyük eşit diyelim. X ikiden büyük eşitse yani iki de dahil buraya. O zaman burası pozitif olacak. Dışarıya aynen çıkacak. Yani ne olacak? X çarpı x eksi iki. Bunu da dağıtırsak x kare eksi iki x. Eksi iki. Peki x küçük iki için ne olacak? O zaman burası iki eksi x olarak çıkacak. X'i dağıttığımızda eksi x kare artı iki x ve eksi iki. Kurallarımız bunlar. Artık parçalı fonksiyonu yazabiliriz. X büyük eşit iki için kuralımız x kare eksi iki x eksi iki, x küçük iki için ise eksi x kare artı iki x eksi iki. İşte parçalı fonksiyonumuz. Mutlak değeri sıfır yapan değer eksi üç. X büyük eşit eksi üç iken sıfır yapan değeri de büyük kısmına dahil ediyorum. Küçük kısmına dahil edebiliriz. Fark etmez. Bu durumda dışarıya aynen çıkacak. Çarparsak x kare artı üç x artı bir. X küçük eksi üç iken bu durumda mesela eksi dört koyduğumuzda yani şurası negatif olacak. Negatif olduğunda da dışarıya nasıl çıkacak? Eksi x eksi üç diye çıkacak. Şimdi çarparsak eksi x kare eksi üç x artı bir olur. Parçalı fonksiyon olarak yazalım. X büyük eşit eksi üç iken kuralımız x kare artı üç x artı bir. X eksi üçten küçük iken de kuralımız eksi x kare eksi üç x artı bir. F'in grafiği verilmiş, g fonksiyonu tanımlanmış. G fonksiyonun grafiğini şu aşağıya çizeceğiz. Mutlak değer f var. Bunun nasıl çıktığı önemli. F sıfırdan büyükse yani artıysa dışarıya aynen çıkacak. Ne olacak burası? F artı f iki f bölü iki yani f f eşit olacak. Yani f'in pozitif olduğu yerlerde değişen hiçbir şey olmayacak. F'in pozitif olduğu yerler x ekseninin üstündeki yerler. Yani buralarda f pozitif. Dolayısıyla grafik değişmiyor. Bakın üçten bire kadar grafik aynı. Peki f negatifse ne olacak? Bu durumda dışarıya eksi f olarak çıkar. O zaman g ne olur? F eksi f bölü iki olur. Yani burası sıfır olacağı için g de sıfır olur. Hep sıfır değerini alacağı için yani negatif olan yerlerde buralarda fonksiyon hep sıfır olacak. O zaman x ekseninin üzerinde olacak demektir. Yani böyle gidecek ve bu tarafta da aynen böyle gidecek demektir. Şuralarda grafiğe dahil. Grafiğimiz bu şekilde olacak. Tabii bu sınavda böyle bir soru çıkabilir mi? Çıkabilir. Güzel de bir soru olur. Çıkarsa grafiğini çiziniz şeklinde olmaz da grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye şıklardan doğru grafiği seçersiniz.
F'in mutlak değeri olduğu için f'in pozitif ve negatif olduğu yerler önemli. Aslında bu bir parçalı fonksiyon. Bakın buralarda pozitif, buralarda ise negatif. Peki f pozitif olursa ne olur? F büyük eşit sıfır diyelim. Bu durumda mutlak değerden aynen çıkacağı için f, f, iki f olacak. iki f bölü iki, ikiler gitti. G fonksiyonu aynen f'e eşit olacak. Yani pozitif olduğu yerlerde grafik aynı. Çizmeye çalışalım. Evet, pozitif olduğu yerlerde grafik f'in grafiğiyle aynı. Çünkü fonksiyon aynı. Peki negatif olduğu yerlerde ne oluyor? F küçük sıfır. Bu durumda dışarıya eksi fx olarak çıkacak. Bunlar birbirini götürecek ve g sıfır eşit olacak. O halde negatif olduğu yerlerde, yani eksi ikiden üçe kadar fonksiyon sıfır değerini alacak. G fonksiyonunun grafiği bu şekilde. F parçalı bir fonksiyon. sıfır eşit ve ondan küçük ise n. Bu kural geçerli. Eğer ondan büyükse f on eksiğine eşit. Burada ipucunda da verilmiş. on eksiğine eşitse f yirmi iki, f on iki, f on iki de f ikiye eşit. Yani onun katlarını atabiliriz. F A B, A B olan A B iki basamaklı doğal sayısı ile ilgili bir soru. A B iki basamaklı doğal sayısı ne demek? A onlar basamağında olduğu için on A artı B demek. Yani A bir rakam, onun katları var burada. Bunu atabiliriz. Demek ki bu neye eşit olur? F B'ye eşit olur. B de bir rakam olduğu için buraya düşer. Yani beş katına on ekleyeceğiz. O zaman bu neye eşit? beş B artı ona eşit. Sağ tarafta A B yani on A artı B. beş B'den B'yi attık. dört B kaldı. dört B artı on, on A'ya eşit. Yani dört B artı on, onun katı olmalı. B'ye sıfır verirsek bu sağlanır. B'ye sıfır verirsek burası on olur. A da on çarpı bir on olacağı için bir olur. onun katı olması için B'ye bir de beş verebiliriz. Çünkü beş kere dört yirmi, bu zaten onun katı. O zaman otuz oldu. A'nın da üç olması gerekir. Başka da bir değer bulamayız. A artı B'nin alabileceği değerler sıfır artı bir, bir, beş artı üç, sekiz. Bunları da çarparsak sonuç sekiz. A B iki basamaklı sayısını açarsak on A artı B olur. Fn on eksiğine eşit. Yani onun katlarını atabiliriz. Demek ki F B'ye eşit. B sıfır ile on arasında olduğu için, ondan küçük olduğu için üç katından on fazla. Demek ki F A B F B'ye eşit. F B de üç b artı ona eşit. Sol taraf böyle, sağ tarafta A B iki basamaklı sayısı yani on A artı B. üç b'den B çıkartırsak burada iki b kaldı. iki b artı on, onun katına eşit. Bunun onun katı olabilmesi için iki b artı onun b sıfır olabilir. Yani sol taraf on oldu. Sağ tarafta on olmalı. Demek ki A bir olmalı. Ayrıca beş seçersek de iki katı on olacağı için on, on, yirmi. Sağ taraftan da yirmi eşit olması gerektiği için A'nın iki olduğunu görüyoruz. Bundan başka bir değer söz konusu değil. A B sayıların toplamı istenmiş. A B sayısı bakın A bir, B sıfır, on, A iki, B beş, yirmi beş. Toplarsak otuz beş. F'e bağlı olan bir g fonksiyonu var. G bire bakıyoruz. G bir için F bire bakmam lazım. F bire baktığımda F birin sıfır olduğunu görüyorum. F'in sıfıra eşit veya büyük olduğu durumlarda kuralım bu. Dolayısıyla dört eksi iki x de bir yerine koymam lazım. O zaman x yerine bir yazarsak dört eksi iki, iki. Demek ki G bir, iki. G eksi bire bakalım. Bunun için de f eksi bire bakmamız lazım. Eksi bir buralarda bir yerde. Bakın karşılık olarak da negatif bir sayıya gidiyor. Yani f eksi birin kaç olduğunu bilemesek de sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. O zaman kuralım bu. Burada x yerine eksi bir koymam lazım. O zaman g eksi bir, eksi üç artı iki, eksi bir olur. Sonuç ikiden bir çıkartırsak bir. G altı için F altıya ihtiyacımız var. altı buralara gelsin. altıya baktığımızda pozitif bir değere gittiğini görüyoruz. Yani büyük sıfır durumu geçerli. O zaman x yerine burada altı yazdığımızda beş eksi altı ne olacak? G altı eksi bir. G üç F üçe bakmamız lazım. üç buralarda bir yerde olsun. Fonksiyona indiğimizde negatif bir değer aldığını görüyoruz. Fx küçük eşit sıfırdaki kural geçerli. X yerine üç yazarsak iki kere üç altı, altıdan üç çıkartırsak G üç üç. G eksi iki, bunun için eksi iki yaklaşık buralarda. Fonksiyonun değmesi için yukarı çıkıyoruz. Yani eksi ikinin değeri artı. Artı olduğu için büyük sıfır. X yerine eksi iki koyduğumuzda beş eksi eksi iki yani beş artı iki, G eksi iki yedi. Şurada bir eksi var. Eksi bir, eksi üç, eksi dört, yedi eklersek sonucun üç olduğunu görürüz.
F sıfır birden küçük olan kısma dahil, yani şu kuralı almam lazım. X yerine sıfır koyarsam sıfır artı dört, dört. F bir, x bire bakın burada eşit, eşitlik var. Alacağım kural bu. X yerine bir yazarsam iki eksi bir, bir. F on bir, x'in ondan büyük olduğu kısma dahil, yani buraya x yerine on bir yazıyoruz. üç kere on bir, otuz üç toplarsak otuz sekiz. F eksi beş, eksi beşe uygun aralığı buluyoruz. Şuraya uygun sıfırdan küçük. Burada sabit bir fonksiyon var. Yani sıfırdan küçük ve eşit olduğunda hep iki değerini alıyor. O halde f eksi beşte iki. F iki bu aralığa dahil, x yerine iki koyuyoruz. Burası dört yaptı. üçten dört çıkartırsak eksi bir. F on sekizden büyük. Buraya dahil. X yerine on koyduğumuzda onun karesi yüz. yüzü dörde böldük. yirmi beş. ikiden bir çıkardık. bir, yirmi beş eklersek cevap yirmi altı.